Selam Kanzi, ne haber? Nasılsın? İyi misin? Hoş musun? Ateşli misin? En son buradan bir tane cadı kılıklı bir 3 metre boyunda bir eleman geliyordu. Değil mi Kanzi? Hatırlarsın. Unutma onu. Ne diyor? Ha, burada da ses dinletiyordu bana. Oğlum çok ses var burada. Şurada ses var. Kapının önünde ses. Ananı sikerim ha. Bunları söylemek için kalplerim zayıf diyor. Oğlum burada biri dolanıyor. Orospu çocuğu. Yatakların altına... Nerede yatak? Sürükten ananı sikerim ha. Nerede? Gitti mi? Gitti mi bu? Yok. Burada mı? Lan, lan amcık. Ananı sikerim ha senin bak. Ne diyorsun? Ne diyorsun lan? Ey kanın içinden saklan, kanın içinden. Ananı sikerim orospu çocuğu. Ananın amını sikerim. Nereye gideyim? Lan nereye gideyim? Ananın amı. Öldüm galiba. Ananın amı. Gelmeyin lan. Gelmeyin sikerim sizi bak, gelmeyin ha. Şurada. Kaçtım ben bundan. Nereye gideceğim ki? Gidemiyorum. Ben nereye gideyim Allah aşkına? Nereye gideyim ya?
Foxes. Foxes walk upon it.
Tilkiler, tilkiler, ha tilkiler. Oğlum sikerim bak ha, hareket yapmayın.
Is old.
Nereye gideyim ben ya? Geliyor burada. Ananı sikerim, aç. Kapat, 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 kapat. Aa, göte mi geldik? Satanas. Ya buradan kaçış. Ananı sikeyim. Kapı açıldı galiba. Aa, orospu çocuğu seni. Sıkıştım. Vurma vurma aman oğlum. Selamun aleyküm. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ben nereye gideyim ya?
Çaydan bir yudum alayım da. Şimdi ananızı sikmeye geliyorum bak şimdi çayla. Şu bir açık dursun. Şimdi ananı sik. Gel gel. Gel orospu çocuğu gel. Nereye gireceğim ben abi? Allah aşkına nereye gireyim? Allah cezanı vermesin senin gibi. Ta amına koyayım iyi mi? Aha buldum lan yolu bul. Ananı sikeyim. Gördünüz mü ananızın amını? Gördünüz mü ananızın amını? Böyle, böyle kalırsınız işte. O gidiyor, gidiyor. Babacım diyor, babacım. Yarrağı yedik. Babacım diyor. Aşkım mı? Aşkım lütfen yapma diyor. Ve Tanrı ne dedi biliyor musun? Tanrı Musa'ya döndü. Birini sikiyorlar mı içeride? Ben buyum, hepsi bu diyor. Çay iç. Sikiyorlar birini. Deccal meccal diyor. Ne diyor lan bu? Şuradan gireceğiz muhtemelen. Yine kapıyı demeyeyim yine. Adettendir. Kapı yok. Kapı yok ki. Deneyecek olduğum bir kapı yok. Bu kadını yolla. Ne diyorsun lan? Aşkımı bırak aşkımı. Taşa takıldım. Megafonu susturabiliyoruz mu megafonu? Işık ışık yok. Aa. Tanrım sana soruyorum. Bu yabancı kim? Bizim topraklarımızı benim ben. Aç kapıyı. Burası açılıyor mu? Yok. Bu ne lan? Ne diyor? Bu bölüm 11 mi? Gerildim. Senin kel kafanı sikeyim. Kaç kilit var oğlum? Selamun aleyküm. O ne lan? Ne oluyor lan? Oğlum. Sahip o. Her şeyi ver bana. Hayatlarınızı verin bana. Çocukları verin bana. Oğlum siktir git sikmeyin. Çeneni siktiğim.
So many times a body the world.
Ne diyor bu ya? Orospu çocuğu. Val val sen misin o?
I'm ready for the hook.
Kancayı takmak için hazırım diyor.
Take me down and give me temptation.
Aşağı indir beni ve bana tatlı günahtan ver. Kancayı...
I'm ready for the hook now.
Ne diyor bu amına oldu ya?
I take my eyes just like you asked.
Sen ne diyorsun?
All my anger been boiling down to a hard little ball.
Adam ölmüş burada bu. Ölmüş bu, ölmüş. Yarrağı yemiş o. Pil buldum, pil buldum. Kancayı tak bana diyor. Deli midir amına koyayım? Bu ne lan, anahtar var. Aşağı mı ineceğim? Orospu çocuğu. Toplanan hesap düğmesini...
Find Lynn.
Aha buldum, bastım.
Nothing matters but Lynn.
Nereye gideceğim?
Need to know the way, only to know that you do.
Paul. Sen ananın amı Paul. Siktiler birini.
Your child
Siktiler birini, siktiler.
is one.
Çıkıtıda bakmak için unnapet ne diyorsun lan?
She is rife with the Antichrist.
Nereye gideceğim ben?
The enemy waits in her womb.
O kadın deccal diyor. Ne diyor bu ya? Bunları serbest mi bırakacağım anahtarla? Oğlum nereye gideceğim? Nereye?
And the horrors of the earth.
Geldiğim yere mi gideceğim? Kapatayım da pil gitmesin boşuna. Nereden geldim lan ben? Sıkışmış diyor oğlum. Nereye gideyim ben? Anahtar buldum. Kapı nerede? Allah Allah. Allah Allah. Bu hangi kapıyı açıyor bu? Buradan geçiş var mı? Yok. Burayı kırabiliyor muyum böyle? Yok. Aşağıyı mı açacağım acaba? Düz gitsem bir yarrak yok. Şuradan mı geçeceğim ya? Ulan.
Help me.
Ananı sikeyim senin.
You gotta help me.
Of.
Help up.
Orospu çocuğu. Aklım götüme kaçtı, karıştı orada bir yerde ya. Orospunun çocuğu senin ananı sikeyim, ananı ananı.
Please don't go. I've done everything you said.
Orospu çocuğu.
Joe.
Senin ben ananı sikeyim, ananı amına sus. Aklım götüme kaçtı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Selamun aleyküm. Selam. Bak bir sola bir sağa. Bak bir sola dönem sol. Bunlar ne patates, havuç, soğan mı? Ne bunlar ama taş mı yediriyor bunlar? Sıkışmış. Sikişmiş de olabilir. Niye gitmiyorsun lan? Heh. Dolaba girerek saklanamam. Aldım, ne diyorsun? Bölüm 11'i ya ne diyorsun? Ne diyorsun? Kilitli. Abi bismillah. Lin, lan benim karı. Sikişmiş kapı. Benim karıyı görebiliyor musun buradan? Sikişmiş. Arkamdan bir şey geliyor.
Lynn!
Ananı sikeyim. Ana. Karı gitti lan karı. Karıyı göremedim ya. Lan karı. Selamünaleyküm balım.
Oh God, Blake.
Are you okay?
No.
İyi mi, iyi mi?
What the fuck?
I don't know. Oh shit.
Hey!
We have to run.
There.
Aa cadı cadı. Öldür o çocuğu. Öldür o çocuğu mu? Nereye gidiyorsun lan? Ana. Benim karı biliyor yolu galiba. Git git yürü yürü.
Lynn, where are we going?
Away from here. Anywhere but here.
Tamam yürü lan yürü. Lan yürü. Yürü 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 yürü. Yürü. Arkana bakan orospu çocuğudur. Ha orospu çocuğu.
Ah! Oh God.
No, ishal mi oldu?
What is it?
My stomach.
İshal oldu karı herhalde.
It hurts. Something's wrong. Fuck.
Ters giden bir şeyler var diyor. Ne oldu? Sıç geçer belki. Ne oluyor? Ne oluyor? Topal ördek gibi yürüyor ya.
I have to stop. I need. Oh God.
Ne?
Jesus Christ, Lynn. What's happening here?
I thought you were dead. When you fell, I thought we were all dead.
Ölmedim, buradayım. Nasıl hemen 2 metre öne düştüm ya.
I'm here. We're gonna get out of here, okay?
İnsan bir helikopterin şeyine
God.
What did they do to you?
bakar, etrafına bakar.
I can't talk about it. Please. Please don't ask me.
Ne oluyor ya?
They're coming. They're coming!
Kim geliyor? Geliyorlar, geliyorlar. Dışarıdan bugün tapınak kapısına gelen bunca zamandır beklediğimiz kadının içindeki pis yükle beraber dünya onu buraya getirdi. Pis yük mü? Onun karnında bir çocuk var. Aha! Benim karım hamile.
I don't know. He's insane.
They're all fucking insane.
Delirmişler mi?
Please, Blake, I just want to get out of here.
Şeytan var diyor.
What the fuck is going on?
I can't. Not now. Let's just get away from this place. Please.
Okay.
Öldürün diyor bize. Ne diyor bu? Pilim bitiyor. Şeytanı söküp çık. Eyvah.
Stay back!
We'll be gentle.
Eyvah.
I swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes.
Eyvah.
No!
God.
No!
Ananı
Wants the child.
Child.
God wants the child.
Get off me! Get off me!
God wants the child.
Lynn! Lynn! No, you
No! No!
motherfuckers!
No!
Ne oldu?
Get off me! You leave her alone! Leave her alone! Lynn! Lynn!
Oğlum bir taş at, bir şey at lan.
Fuck you!
Öldüm mü lan ben? O ne oğlum, önümde eğildi. Ne oluyor amına koyayım, ne oluyor? O ne lan? Lan bir dur, sabit dur.
I've watched my father fuck your God to death.
Babam senin efendinin ölüm sikerken mi?
Mm.
Ne diyor oğlum bu?
Blake!
Oğlum beni tutan canavar mı ne amına koyayım?
Lynn, no! Wait! No, wait!
Sağımda bak.
Don't!
There you go, sweet mother.
No! No! Ah! Oh! For fuck's sake!
Mm.
Ah! Shit!
Ne yapıyorlar oğlum?
Take her home.
Öldürdüler mi beni?
I want to share my love with the Father.
Motherfucker!
Bana gel, bana bana. Gel gel.
God doesn't love you. Not like I do.
Sen ne yapıyorsun lan? Ananı avradını yaladı lan. Tövbe estağfurullah.
Yes, my love. Ah, we have mother. I think I'll see you again.
Aa. Bu kim ya? Vurup vurup duruyor bana ama insan gibi durun lan. Orospu çocuklar. Öldü mü lan bu?
Oh shit! Lynn! Oh God. Lynn!
Ne oluyor oğlum? Kafayı yedi bu, beyin sarsıntısı, kanaması geçiriyor.
Jesus. Jesus God.
Neyse burada bir see you later diyelim abi.